20 Mayıs 2024 U16 Türkiye Şampiyonası'nda Edirne'deyiz ve ilk günün ilk mücadelesine çıkan iki takım Bahçeşehir Koleji Türk Telekom'la karşı karşıya geliyor. İlk beşler sahaya geliyorlar. Bahçeşehir'de Pamir, Tolga, Ethem Aras, Kartal Bora, Ömer Alp, Kerem, Mişa, Arda Derman, Yağız, Emre Bahar, Eren, Çeto, Çeto diyelim ona kısaca. Kuzey Baysal takım kadrosu var. Bahçeşehir Koleji'nde Emir Kuzey, Muhammed Emir, Oğuz Kağan, Mehmet Efe, Kaan Yosun, Yağız Kerem, Muhammed Mert, Muhammed Efe, Efe Tercan ve Mehmet Berk takım kadrosu da Türk Telekom'un takım kadrosu. Hava atışına çıkacak iki takımın oyuncuları Ömer Alp, Efe ile Efe Tercan'la hava atışına çıkıyor. Son kontrolleri yapıyor karşılaşmanın hakemleri ve hava atışıyla mücadele başlayacak. Hava atışı sonrası top oyun dışında. Kimden çıktı hocam? Bahçeşehir oyuncularından çıkmış. Oğuz Kağan'la Türk Telekom başlatacak oyunu. Oyunun başlaması bildiğiniz 1-2 dakika sürdü. <laughs> Oğuz Kağan başlattı oyunu. İlk hücum Türk Telekom'un. Kuzey getirdi, bıraktı basını. İçeride turnike Türk Telekom'da. Kerem maçın ilk basketini yaptı. 2-0 Türk Telekom üstünlüğü var şimdi. Bahçeşehir Koleji geldi Pamir'le. Pamir Suvari bıraktı Emre Bahar. Tekrar Pamir. Pamir Suvari yüklendi içeri. Döndü köşeye. Mişa şutu var. Olmadı. Savunma aldı reboundu Oğuz Kağan'la. Türk Telekom çıkıyor yeniden hücuma. Kerem. Kerem geldi hücum alanına, bıraktı basını. Muhammed Efe bıraktı basını Oğuz Kağan. Oğuz Kağan yüksek pas. O topu alamadı. Kuzey top oyun dışında Türk Telekom oyuncularından. Bahçeşehir Koleji başlattı oyunu Ethem Aras'la. Pamir Suvari hücum alanına gelecek. Bu arada topsuz alanda maçı durdurdu karşılaşmanın hakemi. Faul düdüğü var. Karşılıklı faul düdüğü geldi. Ömer Alp ve Muhammed Efe'ye karşılıklı faul kararı geldi. Bahçeşehir Koleji başlayacak yeniden oyuna. Ethem Aras bıraktı basını. Pamir Suvari. Mişa geldi yardıma. Aldı o yardımı Pamir. İndirdi pasını. Emre Bahar şutu olmadı. Ömer Alp dokundu ama top oyun dışında.
Türk Telekom başlattı oyunu yeniden Oğuz Kağan'la. Kerem hücum alanında. Kerem gönderdi üçlüğü. Olmadı. Çemberde seken top. Emre Bahar'ın ellerinde. Rebound. Pamir Suvari ile geldi Bahçeşehir. Pamir. Pamir. Mişa. Mişa yüklendi. Mişa turnikesi olmadı. Rebound mücadelesi. Top Efe'den dışarıda dedi karşılaşmanın hakemi. Ethem Aras'la Bahçeşehir başlatacak oyunu. Ethem indirdi. Pamir döndü, reverse'ünü yaptı ama attığı pas savunmanın ellerinde. Muhammed Efe kazandı topu. Bıraktı pasını. Şimdi hücum alanına geliyor Oğuzkan. Oğuzkan değil, özür diliyorum, Kuzey. Bıraktı pasını Kuzey. İçeriye yüklenen Kerem var. İndirdi pasını. İçerileri zorlamaya çalışan ve steps yapan Muhammed Efe var Türk Telekom'da. Bahçeşehir Koleji başlatacak oyunu yeniden Ethem Aras. Pamir Suvari. Pamir geldi hücum alanına. Pamir baskı Kuzey'den. Pamir dondu Mişa'ya. Biraz riskli top. Mişa içeride tuttu. Emre Bahar yüklendi. Emre Bahar turnikesi olmadı top savunmanın ellerinde. Muhammed Efe bıraktı. Hücumu geliştiren Kuzey var yine. Türk Telekom adına. Pas yüksek. Oğuzkan. Faul düdüğü var Emre Bahar için. 2 dakika 18 saniye geride bıraktık. Mücadelede 2-0 üstünlüğü var Türk Telekom'un. Oyunu yeniden başlatacak Türk Telekom Oğuz Kağan'la. Oğuz Kağan bekledi. Kerem yükseldi ama o dibe indirdi. Muhammed Efe. Muhammed Efe elindeki topu Ömer Alp'e kaptırdı. Yine hücum Ethem Aras'la. Bahçeşehir Koleji'nin Ethem Aras yüklendi içeri, turnike. Olmadı. Geri geldi Ömer Alp aldı reboundu. Ömer Alp dönecek ama faul düdüğü var. Faulü yapan Kerem'miş. Türk Telekom'da Ömer Alp 2 serbest atış kullanacak faul çizgisinden. İlk atış olmadı.
Hoba, herkes içeride. Atış tekrarlanmadı. Çok ilginç. Ya da çizgi vermediler. Herkes içerideydi yalnız. Türk Telekom turnikesi ve basketi var. Oğuz Kağan yaptı yine. Dördüncü sayısı Türk Telekom'un. Ethem Aras bıraktı Pamir Suvari. Pamir faul düdüğü var yine. Kuzey faulü var Türk Telekom takımında. Bahçeşehir Koleji başlayacak Ethem Aras'la oyuna. Ethem Aras indirdi. Ömer Alp bıraktı. Tekrar Ethem geldi içeri. Turnike olmadı. Rebound Ömer Alp zorladı içeriği. Atış yine olmadı. Tekrar aldı reboundunu. Nihayet yaptı. <laughs> İlk basketi geldi. Bahçeşehir Koleji'nin 4-2 skor. Türk Telekom hücumda yeniden Kuzey. Pamir var karşısında Kuzey'in. Kuzey Kerem hareketli ama vermedi ona. Kuzey kendi geldi. Dondu pası. Topa dokunan Emre Bahar var. Top oyun dışında. Türk Telekom başlayacak Kerem'le oyuna yeniden. Kerem bıraktı pasını. Oğuz Kağan. Oğuz Kağan 3 sayılık atış var. Oğuz Kağan olmadı. Ethem Aras aldı reboundu. Bahçeşehir Koleji Pamir'le çok hızlı geldi. Pamir dondu ters köşeye. Emre Bahar şutu var. Olmadı, 3 sayılık atış çemberin iki tarafından geri geldi. Kerem'le hücum Türk Telekom. Kerem yüklendi içeri. Bomboş turnike ve basket. 6. sayısı Türk Telekom'un, 6-2 skor. Pamir. Bahçeşehir hücum var. Döndü. Mişa. Mişa geldi hücum alanına, indirdiği top rakibin ayağından tekrar Mişa'yı buldu. Mişa ters turnike ve basket faul Mişa. 6-4 yaptı skoru. Bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinden Bahçeşehir Koleji Mişa ile Türk Telekom'un faul hakları doldu. İki takım faulü var Bahçeşehir Koleji'nin şu ana kadar. 4 dakikayı geride bıraktık. Mişa atışı başarılı, 6-5 yaptı skoru. Farkı bir sayıya indirdi. Bahçeşehir Koleji adına Türk Telekom başlattı oyunu. Kerem'le çıkacak hücum alanına. Kerem Ethem Aras karşısında. Kerem Ethem Aras faulü var. Üçüncü faul oldu. Bahçeşehir Koleji'nin de bu.
Kuzey başlatacak oyunu yeniden. Türk Telekom'da Kuzey bıraktı pasını. Oğuz Kağan döndü. Oğuz Kağan çizgi dışında. Bayağı bir çizgi dışında hem de. Öyle hafif çizgiye basma falan değil yani. Ethem Aras. Pamir. Pamir Suvari ile hücum Bahçeşehir Koleji'nin. Pamir geldi. Pamir Suvari bıraktı. Emre Bahar. Emre Bahar dondu pası Pamir'e. Pamir üçlüğü var. Bahçeşehir'de olmadı. Hızlı hücum Türk Telekom'un yeniden. Pas yüksek Kuzey'den ama o pası alamadı Efe. Top oyun dışında. Efe alamadı. Bir de tekelle almaya çalışıyor Efe. Ethem Aras başlattı oyunu. Pamir Suvari. Pamir geldi hücum alanına. Pamir bıraktı pasını. Emre Bahar tekrar Pamir. Mişa. Mişa gönderdi şutunu. Olmadı çemberde seken top. Savunmanın ellerindeydi. Kerem bıraktı ters tarafa. Oğuz Kağan'la geliyor Türk Telekom. Oğuz Kağan. Oğuz Kağan zorlayacak. Döndü pası yukarıya. 3 sayılık atış Kuzey'den. Çemberde seken top. Oğuz Kağan aldı reboundu. Yaptı basketini. 8-5'e getirdi skoru Türk Telekom adına. 4 dakika 36 saniye artık kalan süre ilk periyotta. Pamir geldi. Pamir Suvari hücum alanında Kuzey baskısı var. Döndü pasını Ethem Aras, tekrar Pamir. Pamir içeriye sert pası. Ömer Alp alamadı o pası. Türk Telekom geliyor. Tekrar hücuma Kuzey. Kuzey bıraktı pasını. Kerem. Kerem indirdi. İçeriği zorlayan Muhammed Efe var. Muhammed Efe dondu ve yaptı basketi. 10'a 5 skor. Farkı 5 sayı yükseltti Türk Telekom. Bahçeşehir Koleji hücum var. Pamir. İki oyuncu değişecek Bahçeşehir'de birazdan. Pamir Suvari. Pamir. Pamir geldi içeriye. Pamir sol turnikesi var. Olmadı. Rebound Ömer Alp. Atış yine olmadı. Kerem aldı reboundu. İki oyuncu arasından çıkmaya çalışıyor. Ayakla müdahale var. Her şey var. <laughs> Oyun devam ediyor. Turnike Mişa. 10'a 7 skor. Ne faul düdüğü geldi ne ayakla müdahale geldi. Pozisyon çok ilginç. Kerem.
Oğuzkan. Oğuzkan buldu üçlüğü. Yaptı basketi Oğuzkan. 13-7 Türk Telekom 6 sayı çıkardı. Tekrar aradaki sayı farkını Pamir bıraktı. Ethem Aras da geliyor Bahçeşehir Koleji. İki oyuncuyu değiştiremedi. Oyun bir türlü durmuyor. Bahçeşehir Koleji Ethem Aras geçti rakiplerini içeride. Turnikesi olmadı. Ömer Alp aldı reboundu, dondu ve yaptı basketi. 13-9 skor. 9. sayısı Bahçeşehir'in. Hücumu geliştiren Kuzey yeniden Türk Telekom'da. Kuzey bıraktı Kerem. Oğuzkan. Oğuzkan Emre Bahar var karşısında. Oğuzkan yükseltti oyunu Kerem. İki oyuncu da Türk Telekom'da değişecek birazdan. Turnike Kerem'den olmadı. Rebound kazanan Ömer Alp var. Pamir Suvari ile geliyor. Bahçeşehir hızlı hücuma. Emre Bahar'a indirdi. Emre Bahar basketi. 13 9 ya 13-11 yaptı skoru. Pardon. İçeriği zorlayan Oğuzkan. 15. sayısı Türk Telekom'un, 15-11 skor. Hücum Pamir Suvari ile Bahçeşehir'in Pamir 3'e çıktı. Bahçeşehir'de oyuncu değişikliği sayısı Pamir indirdi Mişa. 15-13 farkı 2 sayıya indirdi Mişa. 1.35 kalan süre ilk periyot. Oğuzkan. Yalnız çok iyi gidiyor maç. Durmadan, kesilmeden. Çünkü kötü bir başlangıç oldu. Bayağı bir durarak ama böyle maçlara bayılırım. Efe faul düdüğü var. Dedim, lafımın <laughs> bitmesiyle faul düdüğü geldi. Oyun durdu. 2 Türk Telekom, 1 3 tane de özür diliyorum. Bahçeşehir'de oyuncu değişikliği var. Emir geldi oyuna. Yağız geldi oyuna. Türk Telekom'da iki oyuncu birden değişti. Tolga oyunda gözüküyor. Kartal oyunda gözüküyor ve Yağız oyunda. Bahçeşehir Koleji'nde de 3 oyuncu birden değişti. Kuzey de gelmiş, özür diliyorum. 4'e çıkmış. Sadece Mişa kaldı içeride. Bahçeşehir Koleji'nde ilk atış olmadı. Efe Tercan ikinci ve son atış gelecek.
Yine olmadı. Kartal bıraktı pasını. Özür diliyorum. Kartal aldı. Kuzeyden. Kartal geldi. Kartal Bora dondu terse. Tolga dik altın üçlüğü olmadı. Mişa çekti. Tekrar Kartal. Kartal geldi. Kartal Bora. Yüksek pas Mişa'ya. Mişa içeride çok kalabalık. Ters turnike Mişa'dan. 15-15 beraberlik geldi skora. Periyot sonuna doğru rakibini yakaladı. Tekrar Bahçeşehir Koleji. Oğuzkan. Oğuzkan geldi. Oğuzkan turnikesi, blok var Tolga'dan. Top oyun dışında, savunmadan çıktı kararı var. Karşılaşmanın hakeminden Yağız'dan çıktı dedi. Emir başlatacak oyunu Türk Telekom'da. Emir bekledi arkadaşlarını, bıraktı basını Efe. Döndü dışarıya Efe. Yağız geldi içeri. Yağız turnikesi olmadı. Çember içinden dönen top Efe Dercan, atış olmadı Mişa. Öyle bir tokatladı ki topu pas oldu Tolga'ya. Tolga getirdi, bıraktı pası. Kartal yukarıda, kuzeyden aldığı asiste yaptı üçlüğü. 18-15 skor. Son 12 saniye ilk periyotta Bahçeşehir Koleji'ni öne geçirdi. Oyuncu değişiklikleri Bahçeşehir'e yaramış gözüküyor. Şu anda ilk kez öne geçti Bahçeşehir. Yağız dokundu ama engelleyemedi topu. Süre bitti. İlk periyot sonunda Bahçeşehir Koleji üstünlüğü var. Türk Telekom önünde 18-15'te.